Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde Kuvayi Milliye nedir? Oluşma sebepleri, kuruluşu, kime karşı kuruldu, işgallere karşı ilk direniş, kahramanları kimlerdir, milli mücadeleye faydaları ve özellikleri, birliklerin kaldırılma sebepleri, sona ermesi konularını öğreneceğiz. Kuvayi Milliye nedir? İlk olarak dersimize bununla başlayalım. Kuvayi Milliye'nin diğer adı Milis Kuvvetler. Arkadaşlar işgallere karşı vatanı savunma, bağımsız yaşama isteği sonucu oluşan direniş ruhuna Kuvayi Milliye adı verilmektedir. Bu teşkilata da Kuvayi Milliye Teşkilatı denir. Kuvayi Milliye düzenli ordu kurulana kadar bölgesel olarak işgalci devletlere ya da azınlıklara karşı vatanı savunan silahlı gruplardır. Başlangıçta sadece işgale uğrayan bölgelerdeki silahlı direniş güçleri için söylenirken zamanla milli mücadelenin düşünce ve amaç birliğini ifade eden bir kavram haline gelmiştir. Kuvayi Milliye'nin oluşma sebepleri: Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda yenilmesi, Mondros Ateşkesi gereği Türk ordusunun terhis edilmesi, Osmanlı hükümetinin Türk halkının can ve mal güvenliğini koruyamaması, İtilaf devletlerinin Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerini tek taraflı uygulaması, Anadolu'nun işgal edilmesi, Türk milletinin bağımsızlık isteği sonucunda Kuvayi Milliye ortaya çıkmıştır. Kuvayi Milliye'nin kuruluşu. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgiyle ayrılan Osmanlı Devleti, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgal edilmesine karşı tepkisiz kalmıştı. Bunun üzerine işgallere karşı bölgesel siyasi mücadele veren müdafaa hukuk cemiyetleri kuruldu. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı orduları terhis edilince ortaya çıkan askeri boşluk, halkın işgallere karşı kendiliğinden mücadele etme gerekliliğini doğurdu. Kuvayi Milliye adı verilen birlikler ile bu güçler işgalci orduları yıpratmak ve yavaşlatmak için mücadele vermeye başladı. Halk tarafından kurulan bu kuvvetlerin eylemlerine Kuvayi Milliye Hareketi dendi. Kuvayi Milliye Hareketi'nin Kurtuluş Savaşı açısından çok önemli bir rolü vardır. Hareket yurdun düşman işgalinden kurtarılmasında büyük rol oynamıştır. Kuvayi Milliye Hareketi, Kurtuluş Savaşı zamanında işgallerden kurtulmak isteyen Türk halkı tarafından gönüllülük esasına dayanılarak meydana getirilmiştir. Kuvayi Milliye kime karşı kuruldu? Kuvayi Milliye Birlikleri güneyde Fransızlarla mücadele etti, batıda Yunanlarla karşı mücadele etti ve işgalleri engellemeye çalıştı. Ermeni ve Rum çetelerine karşı halkı korudu. Anadolu'ya silah ve cephane kaçırılmasında büyük rol oynadı. Bu birlikler Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların bastırılmasında da etkili oldu. Milli bilinç Kuvayi Milliye ruhu etrafında birleşerek güçlendi. Zamanla Kuvayi Milliye Birliklerinin eksik ve olumsuz tarafları ortaya çıkmaya başladı. Her şeyden önce düzenli ordu özelliği taşımıyorlardı. Vurkaç taktiğiyle düşmanı sadece oyalıyor, yıpratıyor ama onu yurttan atabilecek kuvvete sahip değillerdi. Terhis edilmiş ordunun subay ve erlerinin dışında aydınlar, gençler, efeler ve diğer gönüllülerden oluşan birliklerdi. Halktan destek görüyor, tüm ihtiyaçları halk tarafından karşılanıyordu. Ancak bazı Kuvayi Milliyeciler kişisel çıkarları için zaman zaman halka karşı baskı ve zor kullanıyorlardı.
Kuvayi Milliye başlangıçta Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların bastırılmasında önemli roller üstlense de daha sonra meclise karşı olumsuz bir tutum içerisine girdi. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe gibi bazı Kuvayi Milliyeciler Büyük Millet Meclisi'nin otoritesine ve düzenli orduya karşı ayaklanmaya başladı. Kuvayi Milliye Hareketi milli mücadele yıllarında başlangıçta Osmanlı orduları dağıtıldığı için ortaya çıkan direniş kuvvetleri olması adına, Türk milletinin bağımsızlık ruhunu taşıması adına önemli kuvvetlerdi. Ancak daha sonraları Kuvayi Milliye'nin tek başına yeterli olmayacağı anlaşılmaya başlandı. İşgallere karşı ilk direniş. Güneyde işgallere karşı ilk direniş Hatay'ın Dörtyol ilçesinde başladı. Güney cephesinde kendiliğinden gelişen direniş hareketi Urfa, Antep, Maraş'ta Fransız ve Ermenilere karşı gerçekleşti. Burada Fransız ve Ermenilerle mücadele edildi. Urfa, Antep ve Maraş'ın Fransız ve Ermeni işgalinden kurtarılması noktasında destansı bir başarı elde edildi. Batı'da işgallere karşı Ege bölgesindeki direniş İzmir'in işgalinden sonra başladı. İzmir'den sonra Ege bölgesinin iç kısımlarına ilerlemek isteyen Yunanlılar Ayvalık'ta Albay Ali Bey'in emrindeki 172. Alay ve Kuvayi Milliye ile karşılaştı. Ayvalık'ta oluşan bu savunma cephesine Bergama, Salihli, Nazilli de eklenerek bu cephe Batı Cephesi adını aldı. Batı Anadolu'daki direnişin merkezi Balıkesir oldu. Yunan işgaline karşı ayrı ayrı bölgelerde direnişe geçen Kuvayi Milliye güçleri arasında birliği sağlamak amacıyla farklı dönemlerde kongreler yapıldı. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri bunlara örnek olarak verilebilir. Sivas Kongresi'nden sonra Ali Fuat Paşa Batı Anadolu'daki Kuvayi Milli Birliklerinin komutanı tayin edildi. Böylece Batı Cephesi kuruldu. Bu kuvvetler daha sonra düzenli ordunun da temelini oluşturacaktır. Oluşturulan güneydeki ve batıdaki birlikler temsil heyetine bağlandı. Sivas Kongresi sonrası Mustafa Kemal Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atadı. Refet Bele'yi de Güney Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atadı. Kuvayi Milliye kahramanları kimlerdir? Kuvayi Milli Birlikleri tek merkezden yönetilmiyordu ve düzenli birlikler değillerdi. Birlikler dağda gezen zeybekler, asker kaçakları ve köylü halktan oluşuyordu. Kurulan birliklere eşkıya reisleri, eski subaylar ve efeler komuta ediyordu. Bulundukları bölgeleri savunmak için kurulan bu birliklerde her yaştan ve meslekten insan vardı. En önemli Kuvayi Milliye kahramanlarına bakacak olursak Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe, Parti Pehlivan, Halil Efe, Şahin Bey, Kara Fatma, İpsiz Recep, Sütçü İmam gibi isimleri söyleyebiliriz.
İpsiz Recep, Doğu Karadeniz'de Pontusçu Rumlara karşı Kuvayi Milliye Hareketi'ni örgütleyen kişidir. Namık Bey Urfa'da halkı örgütlemiş, Şahin Bey Antep'te halkı örgütlemiş, Sütçü İmam da Maraş'ta halkı örgütlemiştir. Kuvayi Milliye'nin milli mücadeleye faydaları ve özellikleri. Düşmanı rahatça ilerlemesini durdurmuşlardır. Çete savaşlarıyla kayıplar verdirmişlerdir. Türk köylerini Rum ve Ermeni çetelerinin saldırılarına karşı korumuşlar. TBMM ve düzenli ordunun kurulması için zaman kazandırmışlar, iç isyanları bastırmışlardır. Ulusal bilincin uyanmasında yardımcı olmuşlardır. Güney cephesinde Antep, Maraş ve Urfa'yı Fransız işgalinden kurtarmışlar. Kuvayi Milli Birlikler arasındaki ilişki az olup kendi bölgelerini savunmuşlardır. İhtiyaçlarını halkın desteğiyle karşılamışlardır. Yerel silahlı direniş örgütüdürler. İsyanların bastırılmasında ve işgallerin yavaşlatılmasında etkili olmuşlardır. Kuvayi Milli Birliklerinin kaldırılma sebepleri. Düzenli düşman ordularını durduracak güçten yoksun olmaları, suçlu gördükleri kişileri hukuka aykırı olarak kendileri cezalandırmaları, halktan zorla para ve mal toplamaları, merkezi otoriteden yoksun olmaları, şef alaylı gruplaşması, gerilla savaşı uygulamaları, vurkaç taktiğiyle savaşmaları, düşmanı oyalamaları ama yurttan atabilecek durumda olmamaları, ihtiyaçlarını halktan karşılamaları, düzensiz, disiplinsiz birlikler olmalarından dolayı Kuvayi Milli Birliklerinin kaldırılmasına karar verilmiştir. Kuvayi Milliye'nin sona ermesi. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti'nin yenildiğini, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladığını ve bu antlaşma gereği doğudaki Kazım Karabekir kuvvetleri hariç ordunun terhis edildiğini ve bu Mondros'tan sonra gizli anlaşma planları doğrultusunda ilk işgallerin başladığını ve yurdumuzun 7. maddeye dayanarak işgale uğradığından bahsetmiştik. İşte bu işgaller karşısında Türk milletinin bağımsızlık ruhuyla Kuvayi Milliye adında bir teşkilatlanma ortaya çıkıyor. Eli silah tutan efeler, zeybekler, asker kaçakları bağımsızlık duygusuyla düşmana karşı elinde silahla durarak mücadeleye başlıyor. Bu mücadelenin güneyde Hatay Dört Yolda Fransız ve Ermenilere karşı ortaya çıktığını, Batı Anadolu'da da İzmir'in işgali sonrasında bunun gerçekleştiğinden bahsettik. Özellikle Kuvayi Milliye Batı Anadolu'da Yunanlıların ilerleyişini yavaşlatmıştır. Ancak tabii ki durduramamıştır. Çünkü düzenli birlikler değiller. Yine bu kuvvetler içerisinde Çerkez Ethemi Kuvayi Seyyare adındaki birlikleri var. Ve bu şefler kendi başlarına göre hareket etmeyi istiyorlar. TBMM'nin düzenli ordu kurma kararı sonucunda bu orduya dahil olmak istemiyorlar. Bunun getirdiği sıkıntılar söz konusu. Yine Kuvayi Milliye'nin başlangıçta var olması güzel bir durum. Böyle düşmana karşı mücadele edebilecek bir birliklerin olması güzel bir durum. Hatta Sivas Kongresi sonunda temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atamıştır. Başlarına bir komutan verildiği takdirde birliklerin işe yarayabileceği durumu ölçülmüştür. Ancak burada Yunanlarla yaptıkları mücadelede başlarında komutan olsa dahi bu birliklerin yenildiği gözlemlenmiş ve bu olaydan sonra da düzenli ordu kurulma kararı alınmıştır. Ve Batı cephesindeki savaşlarda TBMM düzenli orduyu kurmuş ve Yunanlılarla bu şekilde mücadele kararı alınmıştır. Arkadaşlar bu dersimizde Kuvayi Milliye nedir, oluşma sebepleri, kuruluşu, kime karşı kuruldu, işgallere karşı ilk direniş, kahramanları kimlerdir, milli mücadeleye faydaları ve özellikleri, birliklerin kaldırılma sebepleri, sona ermesi konularını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.